Merhaba Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz yirmi ikinci dönem milletvekili ve Doktor Hüseyin Güler'le birlikteyiz. Haftalık programımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Sayın Güler hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyorum Halil Bey. Sizin aracılığınızla hem bizi dinleyen ve e, izleyen tüm dostlarımıza, Cumhuriyet sevdalısı dediklere, deli yüreklere kocaman saygılarımızı sunuyoruz. Yayınımıza başlamadan önce küçük bir not hatırlatmakta fayda var. Bizi izleyenlerin hem beğeni hem de mesaj kısmına küçük bir not koyarlarsa geniş kitleye ulaşma imkanı doğar. Şimdiden teşekkür ediyoruz bu duyarlılıkları için.
Evet, teşekkür ediyoruz. Güzel bir hatırlatma yaptınız. Tabii biz her hafta Sayın Güler'le önemli konulara, Türkiye'nin önemli konularına dikkat çekmeye çalışıyoruz. Kendisi iyi bir hatip bu konuda. Ee, bugünkü konumuz da Orta Doğu'daki adeta cehenneme dönmüş kan gölü ve savaşlar ve Türkiye'nin buradaki kendini konumlandırması, işte diplomatik ilişkilere ve dış politikayla ilgili neler yaptı? İşte Suriye'deki konumu, tekrar Esed'le barışma durumları, İsrail'in keza Gazze ve Filistin'deki uyguladığı katliama varırcasına onları bir yok etme durumu ve diğer taraftan da üçüncü Dünya Savaşı çığırtkanlığı çıkmaya başladı. İşte Vietnam, Çin, e, Rusya, Ukrayna kısmı ve bizim buradaki e, sıcak A B D, Rusya ve Suriye, Irak, P K K denkleminde, işte Akdeniz'deki zengin havzalar, Karadeniz'deki keza yine öyle. E, ne oluyor? Yani Türkiye kendi bu e, denklem ve ateş çemberinin içerisinde, coğrafyamız da öyle. E, bu durumu bizim için değerlendirir misiniz Sayın Güler?
Aslında bugünkü iktidarın hep duygusal davranışı ve B O P eş başkanı olarak devam ettiği bir davranışla bu coğrafya kan gölüne dönüştü. Burada bu iktidar çok suçlu ve günah ortağı. Ve onun için de bugün duygusal davranmadan sağduyuyla, akılcı devlet anlayışıyla yaklaşmakta fayda var. Bu coğrafyada yaşamak çok zor Orta Doğu'da. Yıllardır bu konuda tarih boyunca insanlık hep savaşlara tanık olmuştur. Aslında Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının çizdiği çok nokta var. Bir Bağdat Paktı vardı ki bu denklemde bir akılcılıktı, devlet aklıydı. Ve ondan kopulduğu için de maalesef bugünkü tablolara tanık oluyoruz. Evet, üçüncü Dünya Savaşı'nın aslında e, atipik senaryoları teker teker oynanıyor. Bir İsrail-Filistin olayı, insanlık suçu artık. Katliam. Ama kimse de dur dediği yok. Hala da Batı desteğini veriyor. E peki Batı desteğini verirken, iki yüzlü davranırken, e peki Müslüman dünyası ne yapıyor? O da ayrı bir riyakarlık yapıyor. O da seyirci. Bu vesileyle bu tabloda her gün elli kişi, yüz kişi, elli kişi, yüz kişi sanki hiçbir şey olmamış gibi maalesef insanlık suçu işlenmeye devam ediyor.
Ve üstelik de daha önce de söyledik, bir katliama uğradığını iddia eden bir Yahudi toplumu geçmişinden ders alıp aynı şeyleri yapmaması gerekiyor. Ve dünyada da e, aynı şekilde e, bu desteği vermemeleri lazım İsrail devletine. Onun için ama insanlık suçu işlenmeye devam ediyor. Bizler de maalesef seyirci olmadı. İşin enteresanı Türkiye'den hala dolaylı olarak yardımlar gittiği iddiası var. Bu çok ağır bir itham. Ve nihayetinde buradan çıkan gemiler Kıbrıs üzerinden sonra rota değiştirerek İsrail'e gittiği iddiası var. Bu çok çarpıcı bir iddia. Bunun altı mutlaka araştırılmalı. Buna da izin verilmemesi gerekiyor. İsrail'in en son sadece Filistin'de değil, aynı zamanda Lübnan'daki baktığımız zaman yangın yayılıyor. Ve birileri böyle istiyor aslında. Bu ifade ettiğimiz gibi üçüncü Dünya Savaşı'nın asimetrik boyutları bunlar. Bugün lokal olarak orası görünüyor. Onunla birlikte her an yangın Orta Doğu'ya sıçrar. Üzülerek söylüyorum. Bu arada atılan bir ciddi bir adım var. Ee, Esed'miş, Esad'mış ya bırakalım bu duygusal tepkileri ya. Devlet aklı olacak. Suriye'siz bir barış olmaz. Bunun için bu coğrafyanın denklemin ağırlığını sayacakları Türkiye, Suriye, İran denklemini çok iyi kurmak lazım. Onun için e, burada Suriye'de atılan bir adım umarım sağlıklı ve samimi şekilde gider ve nihayetinde bu bölge huzura kavuşur. Bu bölgenin gerçekten zenginliği, jeopolitik konumu, yeraltı kaynakları bu coğrafyaya fazlasıyla yeter. Ve bizim de ortak değerlerimiz var. Hem komşuluk değerimiz var. Hem Müslüman dünyasının bir parçası, hem aynı zamanda da geçmişte ortak bir Osmanlı'nın yönetimi çatısı altındaydı. Onun için duygusal davranmadan akılcı olmakta fayda var. Burada atılan her adım çok değerli ve nihayetinde iktidarın samimi olup olmadığını sorgulamak önemli olan. Esed'miş, Esad'mış polemiğine girmeden yapılması gereken şey devlet aklı ne gerekiyorsa o yapılır.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aile aile olarak daha önce de görüşüyorduk, şimdi de görüşebiliriz demesi o zaman olumlu bir gelişme.
Devlet aklı da. Şimdi bunu bir olumlu algılayabiliriz. Al, algılamalıyız da ama geçmişte de bu coğrafyada denklem oluştururken biliyorsunuz ki Müslüman dünyasının en büyük çelişkisi mezhep çelişkisi. Şii ve Sünni e, cephesinde maalesef Türkiye dolaylı olarak bir anda B O P eş başkanlığının senaryosunun gereğini yaptı. Kötü olan bu. Yoksa komşuluk ilişkilerinden ortak e, Bakanlar Kurulu toplanmasını biz çok son derece memnunduk. Vizesiz girip çıkmaktan son derece memnunuz. Ve nihayetinde o günlerin özlemi içerisindeyiz. Ama bir anda ne oldu da savaşın eşiğine kadar getirildi? Bunu çok iyi okumak lazım. O da senaryoda yazıyor zaten. Burada iktidarı samimiyete davet edeceğiz. Duygusal davranmaya değil. Bugünkü konjonktür, yangın her yere sıçrıyor. Türkiye'de sıçrar. Ve nihayetinde bize bir şey olmaz aymazına sakın girmeyelim.
İçimizde zaten on yedi milyon kontrolsüz bir, bir yoğun bir nüfus var. Çoğu da özellikle de Afganistan'dan gelenlerin e, savaşan C I A tarafından yetiştirilmiş, organize edilmiş bir potansiyel tehlike göz ardı etmemek lazım. Onun için bizim bu konuyu stratejik akılla süreci yönetmeliyiz. Burada da dediğim gibi siyaset ve devlet aklını asla göz ardı etmeyelim. Sayın Cumhurbaşkanı samimi ise duygusal davranmadan ve bu, bu coğrafyanın yaraları nasıl sarılır dediğimiz zaman o zaman devlet düzeyinde diyalog ve iletişim kurulmalı. Evet, onun zemini yavaş yavaş inşa ediliyor. Çeşitli etkenler de var tabii ki. Sadece Türkiye-Suriye ilişkisi değil. Burada Rusya ve Çin denklemini göz ardı etmemek lazım. Bunu iyi okumak lazım. Çok bilinmeyen bir denklem.
A B D'nin kendi bölgedeki gücü.
Şimdi A B D ve İsrail'in istediği bu coğrafyada yangın. Ve nihayetinde A B D Irak'ta işgalde, Suriye'de işgalde. Böyle bir zemin olunca ister istemez e, tabii ki Türkiye'de yansımaları var. İster terör, ister bölgesel anlamda bölünme anlamıyla sayacağımız Irak'ta da adım atıldı hatırlarsak. E, biliyorsunuz Kuzey Irak referanduma kadar gitti ayrılmak üzere. Suriye'de de aynı de sorunlar var. Demek ki bu coğrafya bölüp parçala yönet devam anlayışı devam ediyor. Onun için de tehlike büyük. Burada bölgesel devlet ittifaklarının güç birlikleri yaparak böyle bir sürece kısa sürede e, rayına oturtarak yaralar sarılacağına inanıyorum.
Peki olası bir dünya savaşında Türkiye hazır mı? Yani Milli Savunma Bakanlığı'ndan böyle bir açıklama ben duy- duymuştum. Televizyonlara da sosyal medyaya da yansıdı. Olası bir üçüncü Dünya Savaşı için tüm tedbirlerimizi alıyoruz gibisinden. Yani bir şeyler mi olacak?
Şimdi biliyorsunuz iki Dünya Savaşı Avrupa'da çıktı.
Ne olacak?
Orta Doğu'da değil. Bugün de Rusya-Ukrayna Savaşı her an Almanya veya Polonya'ya kadar yukarıda Belarus ülkelerine sıçrayabilir. Çünkü e, nihayetinde bir kedinin kuyruğuna ya da bir ayın nasırına basarsa saldırır. Rusya her taraftan kuşatılmanın sıkıntısıyla her türlü e, gerekeni yapar. Çünkü e, tehlikenin büyük boyutu Avrupa'nın, Batı'nın yaptığı yardım, silah yardımları Ukrayna'da savunma amaçlıydı. Şimdi ise saldırı amaçlığına dönüştü. Tehlikenin boyutu bu bir. İkincisi, e, tabii ki Rusya da burada diyor ki ben diyor her türlü silahı kullanırım. Ben yok olursam seni de yok ederim diyor. Seni de yakarım diyor. Üçüncüsü ise e, bizim buradaki konumuz bir yandan NATO üyesiyiz.
Avrupa Birliği üyesi olmak adayız. Bir yandan da güçlü bir Rusya ilişkisi var. E şimdi baktığımız zaman biz de tehlikelere açığız. Çünkü nihayetinde nükleer silah bakışında e, Türkiye'de de nükleer silahlar var. Kimin? Bizim değil, NATO'nun. E şimdi böyle bir olunca biz önde tampon bölgedeyiz. E, yangın her an sıçrayabilir. Bize bir şey olmaz aymazına giremeyiz. Savunma Bakanlığı biz hazırız. Neye hazırız? Evet, iki tane boyut var burada. Bir, Türk Silahlı Kuvvetleri sürekli bu konuda e, tecrübe deneyime sahip, sürekli dinamik. İkincisi ise biz kime karşı kendimizi koruyacağız? Şimdi bu, bunu çok iyi okumak lazım. Burada onun için NATO'ya karşı mı? Çünkü Batı'nın da tehlikesi, tehlikesiyle karşı karşıyayız. Rusya denkleminde de tehlikeyle karşı karşıyayız. Burada stratejik davranmadığımız zaman ikisi arasında kaybolur gideriz. Ve nihayetinde e, nükleer silahların dahi tehlikenin olduğu yerde e, hiç hayal bile etmemek lazım. Korkunç bir tablo, kabus diyebileceğimiz bir tablo ve e, çok ağır bedeller öderiz. Onun için burada devlet aklı mutlak şart. Yangına körükle gitmek yerine sağduyu, soğukkanlı ve ülkemin çıkarları doğrultusunda politikalar üretilmesi lazım. Burada siyaset üstü bir konumda iktidarıyla muhalefetiyle sık sık diyalog ve iletişim halinde olmalı. E tabi bu arada meclis çalışması bir ay e, tatile gitmekten uzatıldı. Acaba altında başka şeylerim var, korkularımız var tabii ki. Çünkü gündem o kadar sık sık değişiyor ki çok dinamik, çok canlı, yetişmek de çok zor. Bilgi de paylaşılmıyor. Bu vesileyle de e, umarım yanılırız ve e, devlet aklı hakim olur. Başka bir şey diyemiyorum altında. E, çünkü bulunduğumuz coğrafya o kadar kıymetli ki Anadolu deyince ben tüylerim ürperiyor ve bu coğrafyada yaşamanın ne kadar zor olduğunu bilincindeyiz.
Evet.
Burada yaşamak istiyorsak akıllı, uyanık ve güçlü olmak zorundayız. Bu konuda da iktidara ve muhalefete sesleniyoruz. Bu duygusal davranmayın. Eğer iktidar bir adım atıyorsa bunu biraz daha motive etmekte fayda var. Evet, tartışabilirsiniz. Geçmişte e, sorgulayabilirsiniz. Bu vesileyle de sorumluluğun hesabını da sorabilirsiniz. Ama yapmamız gereken şey bir an önce de yapıcı bir boyutta devlet aklını devreye sokabilmek.
Evet.
Umarım soğuk e, süreç sağlıklı yürür. Bu coğrafyada huzuru yakalar.
Doğru. E, tabii bir diğer bir konumuz var. E, Türkiye biliyorsunuz her yaz döneminde adeta cehennemi kendi coğrafyamızda ve Türkiye'nin nefesi olan ormanlarımızda yaşıyoruz. Güneydoğusundan tutun da işte batı, güneybatıya kadar, Ege'ye kadar uzanan sürekli ormanlarımız, Türkiye'nin ciğerleri dediğimiz ormanlarımız cayır cayır yanıyor ya da yakılıyor. E, ve tedbirler de birçok zaman yetersiz kalıyor. Tabii bunun altında başka nedenler de aranabilir. İşte otel yapımları oluyor, başka ranta açımlar oluyor. İşte orman alanlarının parça parça Cumhurbaşkanlığı kararıyla orman alanı dışına çıkarılması gibi bir sürü insanlar sosyal medyada yazıp çiziyorlar. Siz bu yangınlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Keza can kayıpları da yaşandı.
Şimdi biliyorsunuz hem yüreğimiz yanıyor hem canımız yanıyor. Her yıl bunlara tanık olmaktan ben üzülüyorum. Ama görevli ve sorumluluklar hiçbir vicdan sahibi olmadıkları için maalesef e, yani sadece mazeret üretmekle meşguller. Ya yeter artık, çağımız akıl ve bilim çağı. Liyakat olmayınca ister istemez bu sonuçlar kaçınılmaz bir son. Sanki kadermiş gibi algılıyoruz. Ki artık bilimin geliştiği bir noktada tedbirler olağanüstü olabilir. Ve Türkiye hızla kuraklığa doğru gidiyor. Kuraklıkla beraber yangınlar da çıkıyor. Çünkü biz su kaynağımızda kullanmasını bilmiyoruz. Ve nihayetinde yaktığımız ormanlardan dolayı ve yağmur almıyoruz. Bir, bir kısır girdabın dönüşümü içerisindeyiz. Onun için de e bir de çapsızların eline düştük. Her yıl mazeret üretmekle meşguller. Yeter. Burada en önemli unsurdan biri tabii siyasi iradenin buradaki tercihi. Nedir? Liyakattan çok biat ve sadakati tercih etmesi ve rant peşinden koşması. Yağmalanan yerlerinde ranta açılması ister istemez bu tabloların insanlık eliyle de çıktığı iddiası da var. Ve bununla birlikte de e, kamuoyundaki algısı belli. Şimdi tabii e, özellikle rantın olduğu bölgeler e, göz ardı ediliyor. Ancak artık bugün Tarım Bakanı'nın açıklaması üzücü bir olay ya. İnsan utanır ve nihayetinde hiçbir canımız yanmadı. Sanki doğa canımızın bir parçası değil, yaşamımızın parçası değil. Oradaki diğer canlılar, bitkiler, bunlar hayatın dinamikleri. E şimdi baktığımız zaman peki insana sormazlar mı? Diyarbakır'daki yangında on beş canımıza da mal oldu. E birazcık yani devlet aklı, ahlakı olsa istifa ederler. Ama istifa edecek şeyleri de yok. Öyle bir e, tasarrufu da yok. Çünkü birilerinin bir e, himmetinde dediğimiz himmetinde ondan ancak istifa e, alabilir Sayın Cumhurbaşkanı. Öyle bir tablo oluşunca ne olur? İster istemez bugün tablolar tekrar tekrar tekrarlıyor. Yani kısaca burada hem özelleştirmenin sonucunda Diyarbakır'da D H gibi, e, şey, D H demişim pardon, DEDAŞ özelleştirme kurum. Geçen seneler Isparta'da hatırlarsak birçok kuruma, stratejik kurumlarda özelleştirmenin de bedelini ödüyoruz bu arada. Çünkü gerekli yatırımı yapmıyor. Özel sektör kontrolden uzak, rantın peşinde. Ama bunlar stratejik kurumlar olup da özelleştirilmemesi gerekirken tam tersine özelleştirdiler. Ve bunların bir an önce kamulaştırılması gerekiyor. Bunlar milli ve devlet eliyle yönetilmesi gerekiyor. Onun için stratejik bir kurum diyoruz.
Ve aynı zamanda da iki gün önce elektriğe yapılan zamlar. Bak bir kısır döngünün içerisinde. Bir yandan altyapı, bir yandan yatırım eksikliği, teknolojiden yoksulluk ve bir yandan da rant uğruna deyince bir yağma zihniyeti hakim. Onun için burada buna dur diyebilecek unsur siyasi irade. Bugünkü iktidar yirmi iki yıllık bir iktidar. Bir günlük bir iktidar değil ki hadi bugün başına geldi tesadüf. Hiçbir mazeret üretmesi gerekmiyor. Onun için de gerekli personelin, gerekli siyasi görevlerin bir an önce bir an önce istifa etmesi gerekiyor. Ve bu vesileyle de işi liyakat öne çıkartacak bir anlayışla bu sorunları çözecek akılcı bilimsel anlayışa sahip kadroların yerleştirilmesi gerekiyor. Bunun için de oturup ranta kurban etmek yerine yeniden o arazileri, tarıma arazileri tekrar doğayla buluşturmak gerekiyor. Ve nihayetinde de ders almıyoruz kısaca. Ders almadığımız müddetçe ister istemez tekrar tekrar yaşıyoruz. Mazeretler, bahaneler üretmekle günü kurtarıyoruz. Bunun için vicdanı olan devlet adamları, siyaset adamları gereğini yapar. Ha, Sayın Cumhurbaşkanı burada e, temel sorumlusu zaten bugünkü Cumhurbaşkanı hükümet sistemi. Her şeyden sorumlu aslında Cumhurbaşkanı sorumlu. Ve bugün siyasi iktidar da miadını da doldurdu. Böyle de gelmiş, böyle de gitmediğini görüyoruz. Ve gönül ister ki bugün bu yaz sıcaklığında güzel hoş bir sohbet edebilseydik. Ama hayatın gerçekleri maalesef e, canımızı yakıyor. Canımızı yaksa da, e, yüreğimiz yansa da bu yaraların sarılması için duygusal değil, akılcı düşüncenin hakim olmasını istiyoruz. Burada da üzerimize düşen ne varsa başta ben Türk milletine sesleniyorum. Herkes aklını başına alsın. Hiçbir şey tesadüf olmadığını görsün. Kader olmadığını görsün. Verdiği oyun, sorumluluktan kaçtığı duyarsızlığın bedelini ödüyor. Onun için herkes aklını başına alıp çağdaş düşünen bir kadroları siyasi anlamda iktidar yapmalı. Başka türlü hızla derin bir yoksulluk, yoksullukla birlikte bu maalesef kadere dönüşüyor. Üzülerek söylüyoruz bunları. Mutlu olduğumuzdan değil. Türkiye'nin her köşesi cennet.
Evet, peki e, piknikçiler oluyor ya da başka kullanım alanları, anız yakma gibi insan faktörünün yoğun olduğu, hani belki terör de akla geliyor tabii, neden orman yangınlarının çıktığı ile ilgili terör konusu da var. Yani biz burada insanlara bir çağrı yapacak olsak ne söylemek isteriz? Piknik, sigara izmaritleri ya da başka türlü orada işte bir takım cam, e, bir şeyler içiyorlar, cam kırıklarını atıyorlar, yansımadan bir anda bir yangın mı çıkıyor? Da, yani son dönemlerde orman yangınlarını çünkü çok sık yaşıyor Türkiye. Eskiden bu kadar orman yangını olmazdı.
Şimdi zaten eskiden bir insanoğlu nüfusumuz bu kadar değildi. Daha bilinçliydi, daha duyarlıydı, daha devlet aklına sahipti. Şimdi ise ya anlık yaşıyor, günlük yaşıyor, menfaatine bakıyor, birilerinin canı yanıyor, umurunda değil. Kendisi yaşayıp yaşamadığının farkında değil. Genel anlamda söylüyorum. Onun için toplumda bireylerimizin hata payı yüksek. Ve nihayetinde de buradaki halkı bir anlık e, zevkiniz için bir anlık sorumsuzluğun bedelini bu topluma ödetmesinler. Kendisi de bedel ödüyor, çocukları da ödüyor, vatan da ödüyor, ülke de ödüyor. Bu açıdan bakmakta fayda var. Ve nihayetinde evet, biraz önce ifade ettiğim gibi kuraklık hızla geliyor, daha da geliyor.
Evet.
Onun için su kaynaklarımızı, doğamızı çok sahip çıkarak biz de doğanın bir parçası olarak yaşamasını öğreneceğiz. Bu da bilinçtir, eğitimdir. Ama baktığım zaman eğitimle de oynuyorlar bugünkü iktidar. O zaman bu tornadan çıkan insan kaynağı bencil, konformist, duyarsız, apolitik bir nesile doğru dönüşüyor. Sadece biat eden bir kültür istiyorlar birileri. Onun için hepsi bir kısır döngünün bir parçaları. Toplum e, ya yaşayarak öğrenecek, bedeli ağır olacak ya da aklını, bilimi kullanarak az bedel ödeyerek bu coğrafyada, bu vatanda insanca yaşayabilecek. Biz ikincisini tercih ediyoruz.
Evet.
Bunun için de topluma düşen sorumluluk çok büyük.
Evet.
Çünkü toplumda bir duyarsızlık, aymazlık var. Aman bir şey müdahale olursam başıma iş açarım. Karakola gidersem işte başıma bela alırım. Çünkü nihayetinde bir e, bedel ödeniyor. Ama öbür türlü duyarsızın bedeli çok daha ağır. Bak ormanlar yanıyor, canımız yanıyor. Yarın her şeyimizle birlikte bedelini sağlıkla da kaybedeceğiz. Ondan sonra o doğa kaç yılda kendini yenileyecek? Onu düşünmemiz lazım. Bedel ağır ödüyoruz zaten şu anda. Onun için birazcık duyarlı olmalıyız. İnsan olmanın gereğini yapmalıyız. Duyarlılık boyutu bu. Burada e, tabii e, bize düşen bireyler olarak e, toplumu aydınlatmak için zaten şu programları yapıyoruz. İnsanların hayatına dokunmak istiyoruz. Ve nihayetinde hayat o kadar çok kısa ki ve nihayetinde çok bilinmeyen bir denklem var. Belirsizliklerle devam ediyor. Günü kurtardık mı çok şükür diyoruz. Halbuki bu ülkede hayal kurabilecek bir atmosfere ihtiyacımız var. İnsanca yaşamak istiyoruz. Bunun için de Ali Bey, bu ortamda her birey bir yurttaş bilinciyle duyarlı olmalı. Yoksa bana ne bizi bitirecek.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Güler. Değerli görüş ve fikirleriniz için. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten bu sorunlar çözümlenecek gibi ve nihayetinde hepimiz üzerimize düşen sorumluluk bilinciyle yaklaşırsak bu sorunlar hiç Çok rahat kolaylıkla çözümlenecek düzeyde. Yarınlar bizim, umutlar bizim. Onun için de tüm bizi izleyen dostlarımıza selam, tekrar saygılar sunuyorum. Umarım e, bir karınca kaderince sorunları bir e, müdahil olma imkanı olduk. Umarım bu sorunları bir daha konuşmamak dileğiyle hoş sohbete dönüşür. Sağlıkla kalın, dostça kalın diyoruz.